Plastik dediğimiz şey aslında doğadan geliyor. Selüloz, kömür, doğalgaz, hatta tuz. Ama en önemlisi ham petrol. Ham petrol binlerce bileşenden oluşan karmaşık bir sıvı. İşlenmeden kullanılamaz. İşte plastikler de petrol rafinelerinde yapılan damıtma işlemleriyle elde ediliyor. Bugün kullandığımız çoğu ilaç, örneğin parasetamol, yine petroldan türetiliyor. Ama hem iklim krizi hem de plastik kirliliği bizi daha sürdürülebilir çözümler aramaya zorluyor. Ve işte tam bu noktada devrim gibi bir gelişme geldi. İngiltere'deki bilim insanları plastik şişeleri alıp genetiği değiştirilmiş E. coli bakterileriyle parasetamole dönüştürdü. Plastikler önce parçalandı, sonra bakterilere verildi. Bakteri bu malzemeleri önce PABA'ya, ardından eklenen özel genlerle parasetamole çevirdi. Tüm bu işlem oda sıcaklığında sadece 24 saatte ve %92 verimle gerçekleşti. Yani hem fosil yakıt kullanımına alternatif hem de plastik atıklara çözüm. Çöp mü? Artık ham madde olabilir.